Herkese merhabalar. Bugünkü videomda salon bitkilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum dostlar. Şöyle hepsini balkona masanın üzerine getirdim, çıkarttım. Hem bir bakım yaptım onlara. Ee, solucan gübresi, yanmış koyun gübresi ilave ettim. Topraklarını birazcık havalandırdım. Sulamalarını yaptım. Yapraklarını temizledim. Yaprak temizliği çok önemli salon bitkilerinde. Şöyle hem de istedim ki birazcık esinti alsınlar, açık hava alsınlar. Şöyle gördüğünüz gibi zaten şimdi yakın çekimle de tek tek sizlere hepsini ben bir göstereceğim. Bu güzelliklerimin hepsini çok seviyorum arkadaşlar. Bunları ben ufacıkta aldığımda yıllar içerisinde böyle bu şekilde onları büyüttüm. Şu anda mis gibi de kokuyor burası. Allah'ım kendisi o kadar kibar, o kadar güzel bir çiçeği var ki çok zarif. Kokusu da inanın o kadar zarif, o kadar güzel. İlkbahar kokusu diyorum ben. Barış çiçeğinin kokusuna mis gibi kokuyor arkadaşlar. Çok güzel bir salon bitkisi. Hiç nazı niyazı da olmayan ve çok kolay büyütülen türler. Kanalımı ilk açtığım yıllarda, bir buçuk yıl kadar önceydi sanırım. Barış çiçeğimin saksı değişim videosunu yapmıştım ve çok beğenildi. Çok çok sorular geliyor. Çünkü çok popüler bir çiçek. Hiç modası geçmeyen bir bitki türüdür. İş yerlerine, ofislerine, ofislere çok e, hediye gönderilir bu bitkiden. Çok uygundur bakımı çünkü. O yüzden de modası hiç geçmiyor ve ilgi gören bir tür ve çok çok da sorular geliyor bununla ilgili. Şimdi yakın çekimde de sizlere ben bu güzelliklerimi tek tek bir göstereyim arkadaşlar. İlk önce en klasik olan kurdele çiçeğinden başlayalım. Benim de bir tane var. Böyle yarı alacalı tür. Çok da sevdiğim, çok da keyifli büyüttüğüm bir kurdele çiçeği. Ufacıktı, bunu da ektiğimde şu uçtaki küçük kurdeleler gibi minnacıktı. Bu kadardan böyle bir kocaman saksı haline getirdim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi upuzun bir çiçek sapı çıkartıyor. Daha sonrasında da böyle ucundan minik minik çok kibar beyaz çiçekleri açıyor. Çiçekler geçtikten sonra da bu uçlarından işte bu görmüş olduğunuz minik kurdeleler meydana geliyor. Bunları da buradan alıp tekrar ektiğimiz zaman işte böyle kocaman çiçeğimiz oluyor. Çoğaltımı aynen bu şekilde. Hemen burada minik minik yaprakları olan, tatlı bir pembeliği olan Syngonium bitkisi. Melek kanadı olarak da bildiğimiz, okbaşı olarak da bildiğimiz bir salon çiçeği türü arkadaşlar. Bunun yeşil klasik türü de var. Ben bunu böyle ufacıkta aldığımda bu da çok keyifli, güzel bir salon bitkisi. Ve hemen burada alacalı olan Variegate Paşa Kılıcı, Bodur Paşa Kılıcım var. Bunu da çok seviyorum. Bakımı son derece kolay. Bol aydınlıkta, içeride, salonda bol aydınlıkta bakıyorum. NASA'nın yapmış olduğu bir araştırma var. Havayı temizleme özelliği olan bitkiler arasındadır paşa kılıcı, kurdele bitkisi, barış çiçeği ve aloe vera türleri arkadaşlar. Ve tabii bu güzellik yelken çiçeği olarak da bilinen, barış çiçeği olarak da söylenen Spathiphyllum Latince ismi.
Çok kibar. Çiçekleri o kadar kibar ki ve inanır mısınız kokusu da gerçekten çok kibar bir kokusu var. Misler gibi kokuyor şu anda burası. Bakımı çok kolay bir bitki türü. Nemi çok sever. Tropik bir bitkidir çünkü. Nem ihtiyacı yüksek bir bitki türüdür. Ben ara ara üzerlerine fıs fıs yapıyorum. Yazın özellikle. Ama akşam yapmıyorum. Gündüz vakti yapıyorum evin içerisinde. Güneş ışığı üzerine değmeyecek. Değdiği zaman yaprakları yanar. Güneş ışığından, direkt gelen güneşten hiç hoşlanmayan bir bitki türüdür. Bol aydınlığı sever sadece. O yüzden de böyle salonlarımızın vazgeçilmez bitki türüdür. İş yerlerinin, ofislerinde vazgeçilmez hediye gönderilen bitki çeşididir. Bakımı çok kolaydır. Nemi sever, suyu sever ama çok aşırı da sulamamak gerekir. Yoksa çürütürüz, öldürürüz. Susuzluğa karşı çok toleranslı değildir. Hemen böyle yapraklarını aşağı doğru eğer süzer, anlarız ki su ihtiyacı vardır. Bu da böyle bir güzel salon bitkimiz. Üretimi böyle kök sisteminden yapılır. Köklerden ayırma yöntemiyle üretebiliriz, çoğaltabiliriz. Ben bu çiçekleri geçtikten sonra makasla şöyle bir noktadan kesiyorum. Kalan sap kısmı zaman içerisinde sararıp kuruyor. O zaman onu çekip alıyorum. Ama böyle yaşken çekip almayın, kökünü zarar verirsiniz. Solmaya başladığı zaman zaten çiçek rengi böyle sararıyor, yeşeriyor. Öyle tuhaf bir renk alıyor. Ama uzunca bir dönemde çiçekli kalıyor. İlkbahar ve sonbahar dönemlerinde böyle gördüğünüz gibi şahane çiçekleniyor dostlar. Kanalımı ilk açtığım dönemde bunun saksı değişimini yapmıştım. Halen de o saksının içerisinde. O zamandan bu zamana halen daha bu bitkimin videosuna çok güzel ilgi var. Çok sağ olun. Burada da yeri gelmişken özet bir şekilde bakımı hakkında bilgi vermiş olayım sizlere. Suyu seviyor, nemi seviyor. Ben yanmış koyun gübresi kullanıyorum, solucan gübresi kullanıyorum. Senede iki ya da üç sefer gübre veriyorum. Çok sık gübre vermiyorum. Hemen burada da çok beğendiğim, çok sevdiğim Alman begonyası, benekli begonya. Çok güzel, çok keyifli bir tür. Bakalım çiçeklerini ne zaman açacak? Bahçe marketten almıştım. Aldım da bu kadar tabii büyük değildi. Yine de vardı bayağı ama bu kadar çok yaprakları yoktu açıkçası. Çok da güzel, keyifli büyüyen bir salon bitkisi. Bunlar da begonyalara karşı da ayrıca bir ilgim var. Çok seviyorum. Begonyalar direkt güneş ışığını hiç sevmezler. Yaprakları hemen yanıverir. Bunlar da nemi severler ama çok aşırı toprağının ıslak kalmasından hoşlanmazlar. Aynı tıpkı Afrika menekşeleri gibi bakımı.
Şu da çim para ağacı. Bu da nemi seven bir bitki türüdür. Bunlar da güneş ışını direkt üzerine gelmesinden hiç hoşlanmayan çiçeklerdir. Bol bol aydınlık olacak böyle. Ve benim burada çok sevdiğim marginatam. Çok seviyorum. Çok hoşuma giden bir salon bitkisidir. Çok gösterişlidir. Dracaena marginata arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunun da yine bakımı diğer bitkilerle aynıdır. Direkt güneş ışığını hiç sevmezler. Bol aydınlık ortamda çok güzel gelişim gösterirler. Ben şimdi tabii burada güneş birazcık üzerlerine geliyor. Alacağım biraz sonra içeriye. Çekim için balkona çıkarttım. Hem de bir hava alsınlar diye. Çok keyifli, çok güzel bitki türüdür. Altlardan dönem dönem böyle yaprak sarartma, yaprak kurutma yapabilir. Onları zaten çekip alırsınız. O çok normal olan bir durum. Bende de çok sık olabiliyor. Nem ihtiyacı oldukça yüksek bir bitki türüdür bu da. Ara ara e, banyoya götürüp duşun altına koyup hafif bir üzerlerine duş tutuyorum. Hem de bu yapraklarındaki toz temizlenmiş oluyor. Sizlerin de aklında olsun. Çünkü onu yapmamız gerekiyor. Fotosentezini güzelce sağlayabilsin diye bitkilerimiz. Tozlu bırakmamak gerekir. Salon bitkilerinin olmazsa olmaz kuralı nedir derseniz bana, üzerlerindeki yapraklarındaki tozu almak. Ben duş aldırıyorum banyoda. Toprağı tamamen kuru olduğu zaman, sulanmaya ihtiyacı olduğu dönemlerde banyoya götürüp güzelce üzerlerine duş tutuyorum. Daha sonrasında balkona böyle getirip birazcık esinti aldırıp yapraklarındaki suların süzülmesini sağlıyorum, kurumasını sağlıyorum. Nemli bırakmıyorum ki mantar veya bitlenme yapmasın diye. Evet, umarım faydalı olmuştur bu videoda. Şöyle toplu halde de bir hepsini tekrardan sizlere bir göstereyim. Oldukça da çok istek almıştı. Salon bitkilerinizi bir gösterebilir misiniz diye. Bu videoda da ona yer vermek istedim açıkçası. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda sizlerle birlikte olmak üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.